Güvenlik sistemini nasıl kurar ve devre dışı bırakırım? Güvenlik sisteminiz Control4 ile entegre olabilir, böylece uzaktayken herhangi bir dokunmatik ekrandan veya Control4 uygulaması aracılığıyla erişim ve kontrol sağlayabilirsiniz. Güvenlik'e dokunun ve ardından güvenlik sistemine dokunun. Kadran ve altındaki metin, güvenlik sisteminizin mevcut durumunu gösterir. Devre dışı için yeşil. Sistemi kurmak için kadrana dokunun ve evdeyken kurmayı veya uzaktayken kurmayı seçin. Kadranın silahlandığında kırmızıya döndüğünü ve güvenlik sisteminizin tamamen devreye girmeden önce çıkmanıza izin vermek için bir gecikme varsa bir geri sayım sayacı göreceksiniz. Sistemi devre dışı bırakmak için kadrana tekrar dokunun, uygun kodu girin. Acil bir durum varsa, güvenlik sisteminizin izleme servisini bilgilendirmek için uygun acil durum türüne dokunabilirsiniz. Güvenlik sisteminiz aracılığıyla entegre edilen mevcut seçenekleri görmek için fonksiyonlara dokunun. Bu seçenekler, sahip olduğunuz güvenlik sisteminin marka ve modeline göre değişecektir. Navigasyon çubuğunda, güvenlik sisteminize bağlı sensörlerin durumunu görmek için bölgelere dokunun. Menü çubuğunda, güvenlik sisteminiz ve sensörleriniz için tüm durum değişikliklerini belirli bir süre boyunca görmek için geçmiş düğmesine dokunun. Geriye dokunun ve ardından menü çubuğunda tuş takımına dokunarak tuş takımına erişin. Eğer bir sayısal kod girmeniz veya güvenlik panelinin programlanmış düğmelerinden birini kullanarak bir işlevi gerçekleştirmeniz gerekiyorsa. Ve işte güvenlik sisteminizi böyle kontrol edersiniz.